Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut ve sürekli Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Batman sahındayız ve mapın adını unuttum. Yani mapın adını bilmiyorum, haberiniz olsun. Yani Gotus falan biliyorum da. Mapın adını unuttum yani. Onu da birazcık hor görmeyin yani. Bilen varsa biliyorum desin arkadaş. Yani ve biraz F P S düşmesi yaşadık. Kapıyı yüklenmediği için. Burayı da şaka maka pek bilmiyorum ha. Chest var mı diye soralım yani. Chest görürsem alıyorum yani. Ne oldu? Şuraya da tamam. Hay anasını satayım. Ne konuştunuz ya? Mutluluk. Bu da var mı chest? Chest. Yok. Neyse bir yukarı çıkalım. Nasıl çıkıyor? Hemen hemen. Ses biliyorum. Yok tamam. Oo, chest, chest, chest. Aha internet yok. O üç oltamız var. Yaşasın artık o adamları atlayabiliriz ve full leather set oldu. Yaşasın. Leather set olmuş.
Elma.
Sus. Sus. Geri zekalı sus. Burada yok mu bir chest? Tövbe tövbe. Uğraştırıyorsunuz beni ya. Ne şu taraflarda mı? Evet. Ya sen sesine var ya ya. Al işte. Başım ağrıdı artık yani o derece. Tövbe tövbe. Neyse ben buraya düşürmeyiz de ama işte yapıyor. Öyle bir ses var ki. Oh yeah, artık dışarıda. Hmm.
Hayır. Burada chest yok. Hemen chest almam. Ve gençler sekiz abone oldum. Hepinize çok teşekkür ederim. Chest, aha T T. Oh yeah. İşte bu. Bundan kastediyordum tam anlamıyla. Evet. Hemen şöyle bir envanter edelim. Tık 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 tık. Tık tık. Allah tüyleri attık neyse. Yok. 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 Ah. İntihar etsem mi ki? Yok etmiyorum. Bazen böyle salaklık yapıp intihar ediyorum. <laughs> Ama yani canım canım sıkılıyor. Buradan atlasa ölürüm ya. Şuraya atlayayım. Ah bir buçuk kalp. Şuradan şuraya atladık. Oh. Yanlışlıkla. Taş kılıcımız yok ya. Adamları nasıl döveceğiz? Ama oltam var. Ve bastı. Tebrik ederim. Oha. Olta atılmıyor. Ben adamları nasıl oltalayacağım? Chest. Alınmış. Adamlar gitti rotasına. Bir ayrı set oldu. Aha. Meh. Oha. Dört. Aa, olta lan. Lazım olur. Çift yatır yapıyorum arkadaşlar. Çift yatır. Çift yatır. Yatır. Yatır kale cidden. Ben eskiden jitter kale cidden diyordum. Ama artık bilmiyorum. Artık jitter kale diyorum. Jitter. Hiç T R T açamadık adamın. Yok aç. Bir tane. Aklıma tükürüyor. Salak. Ah kafama çakılıyor. Uş. Başım da ağrıyor zaten. Gençler başım ağrıyor. Size gelip video çekiyorum. Bakın ya.
Videosuz kalmayın. iki üç günden beri video atamadım. Onu tabi bastayım. İki ay boyunca sabah akşam iğne yiyeceğiz. İğne. Aha. Aha. Ah. Tamamdır. Burayı da soyduk adamı. Daha nereye, daha nereye soyabiliriz? Daha nereye soyabiliriz? Daha buraya soyamayız. Yine olmuş. La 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 la. Dışarı. Oh, kafayı da korktu. Neyse. Taşınasım geldi. Ama şunu sesini kıs, benim sinirim var. Sesini kıs. Bir şey olmaz. Umut şunun sesini kıs. Benim kaldırdım. Vay. Oo. Yemişler ya. Hayır. Burada chest yok. Değil mi? Aha otuz dakika sonra deathmatch. Öldük. Neyse ya, deathmatch'e kaldık ya, onu atarım. Bakın gençler, buralar hep gelmişler. Bu da alınmış. Millet her yeri almış. Aha. Abiciğim. Öldük. Neyse ben beleşçilik yapacağım. Bak bak bak. Oo, güzel eksiğim be. Neyse gençler. Öldük ama video atacağım çünkü bir dakika şart. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar devam için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.